Merhaba arkadaşlar. Biraz evvel Hazreti Mevlana'nın bir sözünü yine dinledim. Öyle bir düşünceye daldım. Diyor ki mübarek, misal aleminde sayısız olasılıklar vardır. Ağzınızdan çıkan bir söz misal aleminde farklı farklı varyantlarla karşınıza o olayı getirir. Yani ağzınızdan çıkan sözler bir anda misal alemini harekete geçirerek o olasılıkların içinden konuştuğunuz kelimeye göre size maddeleşmesine sebep olacak olayları getirir diyor. Evet, biz de bunu diyoruz. Ne diyoruz biz de? Frekanslarla, yani sayı sekanslarıyla beraber frekanslarını ve enerjini o seviyeye getirirsin ve aynı zamanda o seviyeyle ne yaparsın? Olumsuzluklarını olumluya çevirirsin. Hayat aşkını bulursun. Parayı, çevreyi, serveti kendine çekersin. Borçlarını ödersin ve evini, arabanı alırsın. Ruh eşinle mutlu bir şekilde hayat sürersin. Aynı zamanda sağlıklı bir yaşantıya kavuşursun. Hastalıkların varsa iyileşir. Eğer hastalanacak olaylar önüne çıkacaksa onun önüne engeller almış olursun. Nasıl? Ve bunu şükrederek ve sayı sekanslarının mucizevi güçleriyle yaparsın. İşte biz burada devreye giriyoruz. Nasıl devreye giriyoruz? Bunlar direkt olarak sana vereceğimiz sayı sekanslarıyla enerjini, yani beyninle, kalbinle, frekansını ve titreşimini yukarı çıkararak ne yapacaksın? Burada enerjini, frekansını yukarıya taşımış, yani yıldızını yükselteceksin. O sırada çok güzel dua edebileceksin. Allah'la arandaki bağları tekrar toparlayacaksın. Çünkü bunlar bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Bunları dua zannediyor. Dua değil. Dijital dua da değil. Buna inanıp inanmamanız da önemli değil. Bu inançla da alakalı bir şey. Bu tamamen kuantum ve matematik. Yani matrix. Her şey enerji olduğu için o frekansa çıktığın andan itibaren her şeyin düzeliyor. Hastalıklar düzeliyor. Ben bunları burada açıklamaktan yani istemiyorum. Çünkü o kadar reklama girecek, o kadar çok mucize yaşıyoruz ki. Hem parasal, hem sağlık konularında, hem aşk, sevgi konularında, hem kariyer konularında mükemmel sonuçlar alıyoruz. Bunun için de yani ya hocam ben inanmıyorum. İnanma. İnanmak zorunda değilsin. Bu da işte bunun güzelliği.
Yani bu bir bilim. Burada ne oluyor? Sen inanmamakla inanmak arasında bir tercih yapmak zorunda değilsin. İnançla kendini sınamıyorsun. O da çok güzel. Burada bir matematik var, burada bir fizik var, burada bir kuantum fiziği var. <laughs> Burada bir logaritma var. Bunun içinde bunları yaparak enerjiyle oynamaya başlıyorsun. Mükemmel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. Eğitimlerimiz her hafta yeni bir sınıf açılıyor. Masterclass WhatsApp grubumuz var. Onun haricinde şimdi yeni kolyeler için yeni bir grup daha kurduk. Kolyelerin de mucizelerini her gün alıyoruz. Şu timus bezine yerleşen kolye mükemmel şeyler yaratıyor. Tabii ki orada aynı zamanda bizim dersleri alanlar ne oluyor? Çifte kavrulmuşunu yaşıyorlar bunun. Hem o enerjiyi üzerlerinde tutuyorlar. Aynı zamanda bu enerjiyle beraber söyledikleri afirmasyonlar, yani tekrarlamalar kendilerinde daha büyük açılımlar yapıyor. Bu açılımların tabii ki olması için bir kural daha var. Bunu spor yapıyormuş gibi düşüneceksiniz. Spor yaptıkça nasıl kaslarınız gelişiyorsa bu sayı sekanslarını söyledikçe de beyindeki sinirler arasındaki iletişim aynı zamanda kalbin isteği artıyor. Kalbin isteği de şöyle artıyor. Kalp istedikçe orada daha fazla enerji üretiyor ve titreşim sağlıyor. Bunu çok bilim adamı açıkladı. Kalbin enerjisi ve titreşimi beyne göre 5000 kat daha fazlaymış. Yani biz bu bilimsel analizlerden bunları söylüyoruz. Kendi kafamızdan bir şey uydurmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Böyle kısa bir açıklama yapayım dedim. Ama bakın bir şey daha söyleyeceğim. Hazreti Mevlana kapatmadan evvel. Hazreti Mevlana'nın dediği söz neydi? Misal alemindeki varyantlardan bir tanesini harekete geçiriyorsa, sadece konuşma değil, bunu bilin. Düşünce de. Düşünceyi ne diyor ayette de? Düşüncelerinizden de sorumlusunuz diyor. Ne de Kabe'de. Sizin gönül Kabe'niz neresi? Kalp. Yani kalbinizden geçen her şey gerçek olur. Bunu da böyle küçük bir sır olarak vereyim. Kalbinden geçirdin, dilinle söyledin, İnan güzel şeyler söyle. Bu sırrı anladıktan sonra aklından ve dilinden kötü söz çıkmayacak. Hep iyi şeyler söyleyeceksin ve iyiye ulaşacaksın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.